Arkadaşlar selamlar hepinize. Bugün Derdim Olsun 2 yaşına girmiş ve şu anda tam 301 milyonda. Hikayemin başlamasına sebep olan o şarkı aynı zamanda Derdim Olan da bir şarkı. Teşekkürler. Derdim oldu çünkü biliyorsunuz o dönem neyse. Çok felaket geliyorum. Bak çok yükseldim. Çok felaket geliyorum. Çok hızlıyım. Çok ateşliyim. Zehir gibiyim. Beynim fokur fokur kaynıyor şu an. Öyle söyleyeyim yani. Ben bir tarih yazacağım ve siz o tarihe tanıklık edeceksiniz lan. Selamünaleyküm.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seni dursun. Biliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Ben kaybederken Azrail seni dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kalp cehennem söndü içimde.